iki bin yirmi altı asgari ücret yüzde yirmi yedi zam oranıyla yirmi sekiz bin yetmiş beş lira oldu. Gözler hemen emekli maaşlarına çevrildi. Bakalım emekli maaşlarına ne kadar zam yapılmalı? Emekliler neler söylüyor?
Ya neyini soruyorsun ya? Neyini soruyorum ben işte yiyorlar işte daha ne istiyorsun Allah?
Vereceği enflasyon kadar. Enflasyon yüzde şu anda on bir mi? Bir daha koyarlarsa yüzde on iki zam gelecek.
Evim var, arabam var, dükkanım var.
Emekli maaşı?
Emekli maaşım da var. Hanımım öldü, bir kişi yetiyor da artıyor.
Ya benim isteğim kabul olma şansı yok da verecekleri ortada. Yıllardır bu ülkedeyiz. Biz Yüzde on iki.
Ne verirler peki?
Ne bileyim ben, bu hükümet emekliye bakmıyor.
Ben yirmi alıyorum. Ya en azından asgari ücrete yirmi yirmi beş olmasını isterdim ben.
Mecbur geçindireceksin, aç mı kalacaksın?
<laughs> Aç kalıyorsun zaten.
Ne olacak bu emeklilerin hali diyelim?
Öbür tarafa, öbür tarafa.
Yani veriyorsan herkese eşit ver. Yani bu fiyatları da takip etmiyorlar. Etse de millet takmıyor.
Hiçbir şey olmaz.